31 Mart Çarşamba gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, Ay Akrep Burcu'ndaki seyrine devam ediyor. Peki Ay Akrep Burcu'nda ne demekti? Ay Akrep Burcu'ndayken biraz daha duygusal güvenliğimizle ilgili ciddi anlamda kafa yoracak olduğumuz bir enerjiyi beraberinde getiriyordu. Çevremizde bize yakın olan insanlara şüpheyle bakma temasını doğurabiliyordu. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Aynı zamanda sürekli etrafımıza karşı bu kişiye güvenebilir miyim? Acaba şimdi ben bu adımı atacağım. Benim bu adımı atmamla beraber acaba riske mi giriyorum? Peki ben bu riski almalı mıyım? İş ya da ilişki konusunda akıbetimiz ne olacak? Nereye gidiyoruz? Bir ilişki yaşıyorsak mesela bu ilişki kalıcı olacak mı? Kalıcı olmayacaksa neden yaşıyorum ki ya da yaşamalı mıyım tarzında birçok şeyi sorguladığımız, hatta ilişkilerimize telefonu neden açmadı, mesajıma neden geç döndü, gördü de niye aramadı, niye yazmadı gibi birçok şeyi kafaya takabileceğimiz, takıntı haline getirebileceğimiz, gereksiz yere şüphe, kuşku duymanın yaratacak olduğu enerjileri de aktif edebilecek olduğumuz bir enerji olduğu için dikkatli olmamız gerekiyor. Ama bunun yanında bir şeyleri derinsel anlamda araştırmak, bilgi sahibi olmak, kendimizdeki o sezgisel yanı ortaya koyabilmek adına da çok rahat kullanabilecek olduğumuzda bir enerjiyi de çalıştırır Ay Akrep enerjisi. Şimdi bugün Venüs Ay düğümleriyle çok güzel bir açı yapıyor. Dün hatırlayın Venüs Satürn arasında çok güzel bir gösterge vardı. O göstergenin enerjisi bugün de bizimle beraber. Bir de işin içine ay düğümleri karıştı. Peki bu bize neyi getirecek? Bakın bu bize özellikle çevremizde önem verdiğimiz, değer verdiğimiz, aklına fikrine güvendiğimiz kişilerden gidip fikir almak, onların yol göstericiliğine, onların rehberliğine inanmak ve bu kişilerle iletişim kurmak adına rahat bir dönem. İkili ilişkilerinize dair bu iş ortaklığınız olur, arkadaşlık ilişkiniz olur, özel hayatınızdaki aşk ilişkiniz olur ya da çocuklarınızla ilişkiniz olur. Yeni bir adım atma konusunda bu enerjiyi aktif edebileceğimizi gösteriyor. Şimdi geçmişte belki bir ilişki yaşadınız ve bu ilişkiyle ilgili ayrıldınız ama bir pişmanlığınız var. Ve geri dönmek istiyorsunuz ama bunu bir türlü yapabilme cesaretini bulamıyor. Bugün işte eğer bu tarz durum yaşayanlarınız varsa bunu çok rahat aktif edebilirsiniz. Ya da geçmişte bir ilişki yaşadınız fakat o ilişkinin artık hani sayfalarının kapanması gerekiyor kendi içinizde ve artık bir bitiş, bir sonlanma yapmanız gerekiyor? İşte kendi içinizdeki o geçmişte yaşamış olan durum, süreç, konu, kişi neyse onu affetmek, kabul vermek, geçmişi geçmişte bırakmak, anda kalıp geleceği inşa edebilecek olduğunuz andaki olumlu oluşumları ya da temelleri oluşturmak adına da kullanabilirsiniz. Çünkü ay düğümleri, güney ay düğümü geçmişi anlatır ve bırakılması gerekendir. Kuzey ay düğümü ise gelecektir ve aslında bizim oraya doğru yol almamız gerektiğini anlatır. Geçmişten al alacağını, öğren öğrenecek olduğunu, tecrübelerini koy heybene, koy çantana, o çantayla beraber geleceğe doğru ilerle diyen bir gösterge olduğu için ilişkilerimizde, iletişimimizde, kendimize vermiş olduğumuz değerde Venüs sadece ikili ilişkileri, aşkı, bilmem neyi anlatmaz. Venüs aynı zamanda kendimize biçtiğimiz değeri de anlatır açıkçası. Çünkü sevmektir. Önce kendini sev ki başkaları seni sevsin. Ben kendimi sevmezsem başkalarının beni sevmesini bekleyemem. Siz neyseniz, siz kendinize nasıl bir değer veriyorsanız kendi gözünüzde, etrafınızdaki insanlar da size o değeri veriyordur. İlişkilerimde bir türlü dikiş tutturamıyorum. Hep bana değer vermeyen ya da beni değersiz gören insanları hayatıma çekiyorum. Çünkü kökünde kendine biçtiğin değersizlik var. O yüzden senin kökünde kendine biçmiş olduğun değersizlik olduğu için etrafındaki insanların da sana değer vermemesi gerektiğine inandığın insanları hayatına çekiyorsun. Sen kendine değer vermiyorsun ki, sen kendini sevmiyorsun ki insanlar seni görsünler, değer versinler ya da seni sevsinler temasını aslında çalıştıran bizleriz. O yüzden kendimizi sevmek ve sevilmek, geçmişi affetmek, kabul vermek ve yolumuza devam etmeyi Venüs ay düğümleri arasındaki bu uyumlu açı bugün ciddi anlamda destekliyor, değerlendirebiliriz. Günün genelinde Venüs-Satürn arasındaki dünkü enerjiyi ay düğümleri karıştı ama Satürn'e şimdi bir de Güneş destek verecek. Güneş-Satürn arasındaki 60 derecelik uyumlu açıyla aslında destekleyici enerjiler tekrardan devrede. İş kurmak, girişim başlatmak, organizasyon becerilerinizi ortaya koymak adına da çok rahat aktif olabileceğiniz ve harekete geçebilecek olduğumuzda bir enerji anlatıyor. Anlayış ve alçak gönüllülükle davranmak, o şekilde bir davranış ve tutum sergilemek. Kapasitemin farkındayım Ve kapasitem neyse, yeteneğim neyse, sınırlarım neyse o kadar hareket ederim, o kadar kendimi ortaya koyarımı güçlü bir şekilde çalıştıracak olan bir enerjiyi anlatıyor. Neyi yapıp neyi yapmayacağımızı çok iyi bilen bir gün içerisinde olacak olduğumuzu anlatıyor. Otorite figürlerine, hayatımızdaki deneyimi olan tecrübe sahibi kişilere saygı duyacak olduğumuzu gösteriyor. Hırs verecek ama bu hani yakıp yıkan bir hırs değil. Evet, yapabilirim ve yapabiliyorsam da harekete geçebilirim tarzındaki bir durumdan bahsediyorum. Belirlediğimiz konu neyse hedefe ulaşmak adına durmadan çalışmayı anlatır. Çalışkanlık göstergesidir. Çünkü sonunda başarının geleceğini bilecek olduğumuz bir enerjiyi aktif edecek olduğu için sahip olduğumuz her şeyi hak ederek kazanmak ve etrafımızdan da aynı şeyi bekleme enerjisini gösterir. Önemli konuşmalar, yazışmalar, ticari anlaşmalar, imzalar, belgeler gibi Güneş-Satürn arasındaki bu olumlu temayı çok rahat kullanabiliriz. İlişkiler adına da desteklendiğimiz bir tema. Güçlü, kalıcı, köklü adımlar atmak ve temelleri sağlam oluşturmak adına da tıpkı dünkü gibi bugünün enerjisini de çok rahat kullanabilecek olduğumuzu söyleyebilirim. Ayın Jüpiter'le olumsuz bir göstergesi olacak. Abartma teması ortaya çıkacak. Bir şeyleri abartmak, hem duygularımızı hem düşüncelerimizi abartmak, maddiyatla ilgili konulara dikkat, finansal kaynaklarımızla ilgili kendimizi aşabilecek harcamalar yapabiliriz. Bunlara lütfen dikkat edin. Biraz duygusal anlamda inişli çıkışlı bir ruh hali içerisinde olabiliriz. Böyle tatminsiz, doyumsuz, böyle kendimizi mutlu etme konusunda çok böyle başarılı olamayan bir enerjiyi çalıştıracaktır ama merak etmeyin. Çünkü burada Merkür'ün verecek olduğu bir destek var. Ve Merkür'den alınacak olan bu destekle beraber işte dengede olmamızı sağlayacak olan enerji Merkür'den gelecek. Merkür'den gelen bu olumlu enerjiyle beraber duygu ve düşüncelerimizi terazide dengelemek, uyumlu bir gidişat içerisinde olmak, dikkatli ve sağduyulu davranma becerimizi Merkür burada ortaya çıkaracak zaten. Kendimizi doğru ifade edebiliyor olacağız. Biraz daha burada hem mantık hem duyguların sentezlenerek ortaya koymasından dolayı Jüpiter'in o büyüten olumsuz enerjisiyle ilgili karşımıza çıkabilecek olan olumsuzluklar ya da bazı Sıkıntılar, engeller söz konusu olacak olsa bile baş edebileceğimizi, çözüm bulabilecek olduğumuzda bir enerjiyi anlatacak aslında. Burada duyguları bastırmak değil, duyguları doğru şekilde kontrollü bir ortaya koyuş durumu da söz konusu olabilecek olduğunu anlatıyor. Doğru için savaşmak, adalet için savaşmak, haklı olanı korumak, kollamak temasının ortaya çıkacak olduğunu anlatırken hafızamız çok güçlü çalışır. Bakın, bir şey ezberlemek istiyorsanız Merkür'ün bugünkü bu görünümünü çok rahat kullanabilirsiniz açıkçası. Destek verecektir. Evet, dün gibi bugün de enerjiler güzel. Harekete geçebilecek olduğumuz kalıcı işler adına adım atmak istiyorsak bugünü çok rahat değerlendirebilecek olduğumuzu gösteriyor. İş kurmak, yeni başlangıçlar yapmak, imzalar, konuşmalar, toplantılar, sözleşmeler adına güçlü bir günde. Bugün kadersel bir günde diyebiliriz aslında. Özellikle ay düğümlerinin Venüs'le olan açısı hayatımızda hem kendimizle ilgili hem her türlü ilişkimize dair kadersel anlamda bazı döngülerinde yaşanacak olduğunu anlatıyor ama şunu sakın unutmayın. Bitmesi gereken her türlü ilişkinize dair söylüyorum. Bitmesi gerekenin lütfen bitmesine ve gitmesine izin verin. Çünkü artık onun miadı dolmuştur. Artık onunla işiniz bitmiştir. Şimdi yola devam etmek adına yeni başlangıç yapıp o boşalan yerlerin yeni enerjilerle, yeni kişilerle, yeni konularla dolması gerektiğini de unutmayın lütfen. Çünkü öğretimiz hiçbir zaman bitmiyor. Ta ki son nefesimizi verene kadar. Şimdilik benden bu kadar. Hayatınızdan sağlık, huzur, mutluluk eksik olmasın. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir beğeni de bırakmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.